Efendim, müşterilerine yatırım getirisi yüksek projeler sunan Bodrum Yalıkavak'ta Erman Bey ile birlikteyiz şu anda. Önce kendisini tanıyacağız, sonrasında da yapmış olduğu projeler hakkında bize bilgiler verecek. Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Harika bir yerde yaşıyorsunuz bu arada. <laughs> Gerçekten burası çok güzel.
Evet, evet, iyi yaşamaya çalışıyoruz diyelim.
Evet. Önce sizi tanıyalım. Sonra hangi rüzgar sizi bu sektöre attı dinleyelim sizden.
Ee, ben Erman Ertan. Ee, dört yıldır Yalıkavak'ta, Bodrum'da yaşıyorum. Ee, daha önce İstanbul'da yaşıyorduk. Ee, nasip oldu, buraya yerleştik.
Evet.
Ee, farklı sektörlerde işlerimiz vardı. Ee, farklı yatırımlarla ilgileniyorduk.
Hı hı.
Ee, bu sektöre giriş sebebimiz burada kurumsallığı ve profesyonelliği biraz eksik görmüştük.
Hı.
Ee, daha profesyonelce gayrimenkul sektöründe e, yatırımlarla ilgili ilgilenmek istedik.
Hı hı.
Ee, bu konuda çok fazla e, talep vardı. E, o yüzden iyi yatırımcılara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Şahane. Yani e, burada talepleri karşılamak amacıyla böyle kurumsal bir firma kurdunuz.
Evet, evet. Yani e, oldukça talebin yoğun olduğu bir bölge.
Hı hı.
Bodrum, e, Yalıkavak, prestijli, herkes bilir.
Tabii. Evet.
E, o yüzden en doğru şekilde, en kurumsal şekilde e, bu işi e, önce olarak götürmeye çalışıyoruz.
Çok da iyi yapmışsınız. Yakışmış da size. Yolunuz açık olsun inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biraz projelerinizden bahseder misiniz bize?
Yani şöyle, kurumsal bir çalışma sistemimiz var. TURYAP Yalıkavak temsilciliği olarak e, oldukça geniş bir yatırımcı kitlesine hitap ediyoruz.
Hı hı.
E, en başta söyleyeyim esasında ortalama dört milyar T L'lik bir hacmi yönetiyoruz. Portföyler açısından ve arayışlar, yatırımcılar açısından. E, o yüzden bu yolda tamamen kurumsal bir işleyişimiz var. Danışman arkadaşlarımız var, ofis yöneticilerimiz var.
Hı hı.
E, oldukça geniş bir sahaya yayılmış durumdayız. Ee, dediğim gibi en profesyonel şekilde e, yatırım danışmanlığı yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki ağırlıklı olarak konut mu, otel mi, arsa mı, hepsi mi?
Aslında hepsi, yani e, arsadan tutun, otel, işletmeler, e, konut, villa, projeler, e, hepsiyle ilgileniyoruz.
Hı hı. Hı.
E, gayrimenkul dediğinizde zaten e, geniş bir saha bu konuda.
Evet.
E, Bodrum'da biliyorsunuz şehirleşen bir bölge. E, burada e, farklı detaylı e, bilgiler doğrultusunda şehir planlamaları var, imar planları var.
Hı.
E, bu doğramda e, yanlış bilginin çok e, konuşulduğu maalesef maalesef biraz bununla mücadele etmek zorunda kalıyoruz.
Çok bilgi kirliliği var. Hı hı. Evet.
Fiyat ederi noktasında e, bazı değerlemeler yaptığımızda tutarsızlıklar görüyoruz ve orada devreye giriyoruz diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
En doğru şekilde yatırımcıları yönlendirmeye çalışıyoruz.
Evet. Güzel. Yani bizim hayatımızı kolaylaştırıyorsunuz. Doğru bir şekilde yönlendiriyorsunuz.
Evet, işimiz bu. Evet.
Paramızı da çöpe atmamış oluyoruz aynı zamanda ki ülkenin durumu da malum ortada.
Elimizden geldiğince bu, evet.
Ee, şimdi arsa mı borsa mı diye çok tartışılıyor.
<laughs> Her gün gündem, gece gündüz yani gerçekten.
<laughs> Ben değil mi? Ben uzmanı bulmuşken de sormak istiyorum efendim.
Estağfurullah efendim.
Biliyorsunuz yatırım yapmayı düşünen birçok insan vardır şu anda bizi izleyen ve yurt dışında da bize programımız çok izleniyor.
Hı hı.
Ee, soruyorum size Erman Bey, arsa mı borsa mı? <laughs>
Yani şöyle, e, aslında istatistik nettir. Hiçbir zaman matematik şaşmaz. E, o yüzden yatırım düşünen e, herkesin haklı olduğu bir dönem. E, o yüzden oldukça e, durgun, zamanlı bekliyor herkes. Süreç işi bu işler.
Hmm.
Gerçekten doğru olduğuna inandığında gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi arsa dediğimiz zaman en doğrusu gözüküyor. Tabii ki detayları doğruysa. Ee, burada atıyorum iki bin yirmi üç yılına baktığımızda yüzdelik artışlarda en çok artış gösteren, e, unsur arsa.
Evet.
yüzde üç yüzler seviyesindeydi.
Yani istatistik bu yani tabii.
Evet, çok çok net bir matematik.
Evet.
Yani Bodrum'da özellikle. O yüzden tabii ki öncelikle bunu tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Ama Bodrum'da geçmiş yıllara göre istatistiğe baktığımız zaman bugün alınan doğru oluyor.
Hı.
Ee, bugün aldığınızdan gelecekte asla kaybetmiyorsunuz.
Ağzınıza sağlık efendim. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.